Bu dışarıda kalmış. Sahil Karadeniz. Gel gel bak Diyarbakır güveci yapıyor. Senin fotoğrafa.
Ne yapıyor? Kolay gelsin.
Sağ ol. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bak bak Diyarbakır güveci yapıyor.
Aa, Diyarbakır güveci.
Evet.
Hı. Nasıl yapılıyor?
Bak yapıyor işte.
Şimdi yapıyoruz, fırına atıyoruz.
Ne var içinde?
Et var, biber var, patlıcan var.
Hı. Hı.
Tamam.
Şu anda domates doğranıyor zaten.
He.
Bu yağ parçası.
Ya.
Bu hangi yağ?
O tereyağı.
Tereyağı.
Evet.
İşte başka yağ yakışmaz.
Yakışmaz.
Ah.
Çelik Hoca Efendi'yi de çektiler.
Güveç ama tepside.
Ee, çömleğimiz
Güveç yok mu?
Bizim güveçlik var.
vardı kırıldı.
Hı.
Var kırıldı.
Ha, güveci aktaracaksınız.
He.
O değil çömlekte olacak.
Biraz şey olsun. Çömlek ha.
Ha, çömlek işte güveç dediğimiz.
He.
Toprak testi gibi.
He.
Tuz da atacak mısınız hafif?
Evet evet.
Hı.
Tuz, pul biber, sarımsak.
Pul biber. Sarımsak, oh.
İçeri.
Afiyet uğurlar olsun.
Kendi haline pişsin.
İyi bayramlar abi.
Bir de yanında açık ekmek.
Bir de yanında güzel bir ayran.
İşte ayransız olmaz değil mi?
Ayransız olmaz.
Olmaz tabii olmaz.
Burada koyun ayranı yok.
E git biraz Hoca Efendi'yi çek.
Diyarbakır'da koyun ayranı var, çok güzel. Burada inek ayranı.
Diyarbakır'da koyun ayranıyla.
Yiyeceksin.
Öyle bol köpüklü oluyor bir de.
Köpüklü, yağlı.
Ha, şimdi yine kepekli ekmeklere geçiyorum.
Evet gel.
Gel içeri.
Geleyim.
Televizyoncuya bakmışlar.
Merhaba ustam, kolay gelsin.
Sen hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi, sağ olun. Paylaşım yapmış. Evet, sen de.
Diyarbakır'da bu güvecin yanında dediler koyun ayranı olur köpüklü.
Evet.
Burada koyun ayranı yok dediler.
Niye? 16 liradır.
Öyle mi?
Mecburen hangi ayran varsa onunla içeceğiz.
Mecbur, mecbur. Lice'nin ayranı olsaydı daha iyi.
Dicle.
Lice, Lice.
Ha, Lice ayranı.
Tabii.
Onun farkı ne? Lice'nin ayranı?
Orada dağlık kısmıdır. Orada keçi var.
Ha, dağlık ama keçilerin sütü olduğu için daha güzel.
Daha güzel olur.
Keçi doğaldır. Doğal iyi.
Evet. İçeride beslenmeyi sevmiyor değil mi? İlla ben yayılacağım diyor keçi.
Aynen öyle.
Kendi emek çekiyor.
Kendisi emekçi. O da bizim gibi emekçidir.
<laughs> Ne geliyor, ne geliyor? Ben böyle şeyleri hep ezme diyorum.
Bunlar ezme.
Adı. Ha iyi bulmuşum bak.
Buna bak ezme. Ezme.
Böyle ezdin mi ezme oluyor.
Kıymadır, domatesdir.
Kıyma, domates, biber.
Bakın bu nedir? İçeride daha var işte.
Ah yine geliyor.
Bir de ezme. Oh, bir de kıyma, domates. Gördün mü? Bu nedir?
Emekçi.
Ya bu nedir?
Oo, koca tencereyle geldi.
Bu da güveç. Etli güveç. Aa, bak içi dolu et.
Esnaf kurbanları kesti pişirip yiyor.
He.
<laughs>
Fakire vermiyorlar, eve saklıyorlar, yiyorlar. Kimseye vermiyorlar.
Ha bir daha söyle, bir daha söyle.
Dolaba koyuyorlar.
Ha.
Dolaba koyuyorlar.
Ha.
Kış boyunca yiyorlar.
Adı da kurban kesti.
He, kurbanı dağıtmıyorlar. Dağıtmasa olur.
Böyle.
Fakir fukara vereceksin. Valla bunlar dağıtmıyorlar. Dolaba koyuyorlar, yiyorlar.
Ne?
Orada kasap bunu 10 tane ayarladı da sen 9 tane yap.
Ne şu abi? 16 lira.
Sen içsen. He. Şeker. Açık şeker.
Buyur abi.
Çok temiz.
Fazla içeri girme.
Çok temiz, bembeyaz. Bembeyaz bezlerin üzerine koymuşsunuz. Ne kadar temiz.
Ben beyaz bez.
Çok güzel.
Ya.
Müşteriyi de çek. 4 liradır. Müşteri de çek, müşteri de. Müşteri veli nimettir. Bunlardan olmazsa müşteri veli nimettir. Bizim veli nimetimiz müşteridir.
Ve olmazsa kapı kapanır.
Kapı kapanır. Allah'a emanet, selametle.
Hayırlı bayramlar.
Güle güle.
Ya doğru.